Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle bir şey challenge yapmak istiyorum. Arkadaş böyle kapatacak, açacak. Ne çıkarsa bakıyorsun ve ne çıkarsa öyle bir challenge'ımız var. Anladınız mı bu işte? O zaman challenge yerine başlıyoruz. Şimdi gel baba gel. Şimdi ne çıktı önünde?
Bilmem.
Ne yazdığını görüyorsun.
Bakayım. Çıktı, ne çıkmış olsun.
Kulağına söyleyeceğim.
Kulağını çek çıktı. Kulağını çek çıktı, evet.
Gel bir kulağını çek.
O zaman Nehir benim kulağımı çekecek. Tamam.
10 saat sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Of. Evet, oldu mu? Şimdi sende sıra.
Oldu.
Çek bakalım kağıdını.
Bakayım.
Ne çıktı?
Ne çıktı biliyor musun?
Ne?
Arkadaşlar ben 3 muzumu ağzımda bekleteceğim.
Şimdi 3 tane muz vermişim, çık. 1, 2, 3, 10'a kadar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yuttun mu? Evet. Şimdi videomuzu kapatalım. Hadi bakalım.
Bye bye.
Bir dahaki videoda
Bir dahaki videoda yine devamını yapabiliriz.
görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bye bye. Bakayım.